Ne lezzetli bir tat gördüm. Dünyada ne lezzetli bir tat gördüm sevdiğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bagaja koydum bunu. Koydun mu ayağını?
Odun. Bir. <laughs> Bir sürü duydum zaten değil mi?
E, unutmuyorum ha.
Unutulacağımı adını adın götürüyorsun ya beni.
Gümüşalan köyüne doğru.
Ba bana mı bağırıyor bu şimdi?
Evet.
Bağırsın, oraya varacak bir sarmıyor.
Ama video çekiyor bak, tıt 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 diye.
Ha, gider sesi.
Ayhan'ın Mevlüt'ün evi gibi bir ev yapsam yetiyor bana da.
Elbet yeter be.
Kaç oda bura acaba?
Bilmiyorum ki. Üç oda herhalde.
Tuvalet olacak, bir tane banyosu olacak, ufak bir mutfağı olacak.
Banyosu, tuvaleti.
İki de odası olsa yeter.
Elbet yeter.
Allah nasip ederse tabii, bilmiyorum.
Yeter inşallah.
Prefabrikte yaptırabilirim çelikten.
Daha pahalıdır.
Ya pahalı mahalı, size bir tablasını atıyorum. Hiçbir şeyine karışmıyorum. Duran Hoca'nın cevizli bağı hep bura. Kim bakıyor buraya şimdi?
Ne bakması be, kim bak? Kim var da kim bakacak?
Kimse bakmıyor mu?
Aa, sincaba bak.
Ay, ha.
Au.
İyi, sincapı çektik kameraya. Hey, gel gel ya. Çektik ami.
Bilmem ki gör, gör, görmüştü.
He he, çekti çekti. He, sincapı çektik. Heh. Hemen duvarın içine girdi. Ne var girmese?
Adı Sincap.
Sincap.
Tay, teyin diyorduk biz evvel ona, teyin.
Teyin meyin neyse. Gördün mü? Video çektiğimizin faydaları işte. Onu da çektik. Giderken aşağıdan gidecek. Mezarlığa doğru ya.
Oradan gidelim.
Hı hı. Mustafa'nın abi bura.
Hı hı.
Ne zaman başlıyor acaba? Yerde güzel biliyor musun?
Hmm.
Ne müşteri gördüm ne hesap
Ulviye Hatun budadı mı bağı?
Bilmiyorum.
Ne müşteri
Ha budamamış. Budamış mı lan yok.
Yok.
Ancak budar.
Duruyor mu?
Hmm.
Duran Müttelif Bey'in mi?
Beylerde bahçesinde kandiller yandı.
Hmm.
Saman koyuyor.
Kandilin şavkına da bir
Evet Harun, senin samanlık tallan özlediysen.
Özel İsmail Şen'den derlediği
Nesini izleyecek?
Niye?
Türküsüyle Gülcan Kaya Arama.
Aha cevizleri kesmişler lan.
Harun cevizi mi kestin?
Tarımda yok ora apılın.
Ne? Nasıl?
Kesik, kesik onun. Şu orta yarısı onun yarısı onun burası O yana apılın.
He. Sağ taraf mı şeyin kapılın?
Artık samanlık, samanlık kimindi, onun muydu, ikisinin miydi bilemem onlar artık.
Samanlıktan o yanına. He. Ha burayı ikiye böldüler değil mi?
He he ki ceviz dikti ya.
He.
Ha burada.
He, bilemiyorum. Ha burada da duvar yıkılmış.
Burada cevizi kesmiş işte, burada ceviz var.
He, Apollo mi? Bilmiyordum ben. Ben hep Harun'u sanıyordum.
Hmm. Yok yok Harun yok.
Aşağıda hep Rüştü'nün o zaman. Mezarlığın orada.
Ha. Arımkaya kızların. Şu, şurada da haklar var kızların. Ev yerinde.
Ev yerinde varsa tamam işte daha. He.
Var var. Ne bilsin sen şey ettin dedi diye. Daha Emine bir şey dikeyim.
Nereye?
Bahçeye.
Kimin bahçesi?
Şey, bizi her gün oraya. Lan horozu, horoz.
Evet horozlar horozlar.
Horozu çiğniyorum.
Şey aldın mı kedilerin?
He.
Şunu az verek ya.
Yok be boş ver.
Niye?
Yok yok boş ver. Onun sahibi var. Kabak gelin o.
Var mı?
Orhan'ın onu.
Orhan'ın.
Onun sahibi var. Onun sahipsiz.
E, sahibi de olsa abla.
Yok yok boş ver.
Videomuzu da çekiyor yok yok diyor.
Olsun. Ha benim koca horoza bak bir.
Senin mi?
He bak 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 maşallah.
E, e, kesek de yiyek onu.
İyi. Ulan çiğniyorsun çocuğuma.
Horoz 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 horoz.
Kış kış kış.
Adı ne?
<laughs> Çil horoz görmüyor musun? <laughs> Yo.
Horozun adı ne?
Maşallah. Kişi olmuş.
Eve sapıyorum.
Çil horoz, çil horoz. Buradan bırakıyorum.
He.
Hı. Orada değil.
Ha. Ha ha. La, lastiğini çekmiyor ha.
Tövbe tövbe.
Abla binsene hadi, niye bekliyorsun ki?
Ben bilmeden gidiyorum hadi.
E, tamam o zaman.
Ben Seza Turgut. Yeniden görüşmek dileğiyle kalın sağlıcakla diyoruz.
Karadeniz'den.
Tövbe yarabbim tövbe.
Hadi.
Tamam şeyi açtım dur.
Bir çiçek yolladı ol Rabbil Alem.
Ta yukarıya çıkarız arabayla.
Bir çiçek yolladı ol Rabbil Alem. Onu koklayan mahzun kalmadı. Onu da koklayan mahzun kalmadı.
Metin de Taşova'ya çıkmış da yine.
Metin?
Gülhan'ın.
Niye Metin emekli olmamış lan?
Tokat'tan. Demek ki olmadı.
O ne o neydi? Ormanlar.
Ormanda, ormanda çalışıyor.
Orman.
Çökmüş ha buralar. Kadir arabayı mı değiştiriyor?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Kadir Bey arabayı değiştirdiysen hayırlı olsun.
Yaşlımış herhalde. Kim olacak? Ya kayınçısının arabasıydı.
Öyle mi?
Bir güzel sevmişim Allah yolunda.
Bilmiyorum.
Bir güzel sevmişim Allah yolunda.
Aha çıktı. Şunu sesini kes be.
Gençlerin dilinden.
Bunu da çete pedahlamış gözüyle.
Kar kesmişler ha.
Evet, Ahmet Şuayip Göktürk evinizin yanından geçiyor.
He, evler hep boş yala.
He.
Ha, şura boş, bura boş. Bura, ay.
Aliman var ya orada.
Aliman ötede, o da yok şimdi.
Nasıl?
Şura boş, Serap'ın yok. Aliman şeyde, İzmir'de.
He, gelmedi mi daha?
Şafak abunki boş. Gülhan'ınki boş şimdilik yaz. Dayınki boş.
Nerede Gülan'ın hanımı?
İstanbul'da. Şeyinki boş, Muammer Ağa'nınki boş.
Duran Torun evinizin önünden geçiyor.
Ee, hep evler.
Bir Murat dayı var burada.
Bir Murat dayım var işte. Kimse yok.
Mehmet var.
Şeylerinki de boş ha. Bu yıl M'de gitmemiş.
Nereye gidiyordu?
İstanbul'a ödüyordu her zaman.
He.
Ha, buraya Kemal Usta'larınki üç ev boş.
Sırasıyla yapmışlar hemen ev burada.
Ee,
Kardeşler. Hepsi de gitti mi?
da gitti, kimse almadı.
Kemal Usta'nın karı, karı da gitti.
Karıları da gitti.
Üçünün de karısı gitti mi hepsi?
Hmm.
Allah rahmet eylesin. Ziyan'ın evi boş.
Ha, şeyin evi şura he mi?
Kimin?
Ee, Necati'nin küçük oğlanın evi. Ha şura, ha, ha şura.
Hangisi? He. He, şura mi?
Hı hı.
Cevat.
Cevat, Cevat yapmış ha, ev yapmış ya.
He, güzel.
Öteki şeyin zaten şu.
Babil'in mi?
Büyüğün Babil'in.
E, Cevat da şey yaparlarmış kaybaşına yerleri var ya.
Şimdi Nihat nasıl acaba la?
Nesi var? Hasta mı ki?
Ana yatalak ya lan.
Nasıl ya?
Şey. Ama neydi onun adı? Felç, felç, felç oldu ya.
Gezmiyor mu daha?
Yok bana gezmesi. Nereye gezsin?
He.
Yatalak ya, altın gezdi ya.
E, sapaydık iki dakika.
Sapsan sapan. Şimdi.
Sabah mı?
Ayaküstü koyarak yürü yürü. Gel şey.
Neyse bir dahaki gelişimizde.
Allah nasip ederse.
Nihat Bey Allah sağlık sıhhat versin. Tövbe yarabbim tövbe. Ben onu gezerli ya ya hep cenazelerde geliyordu.
Yok anam yok yok ne gezmesi ne gezmesi. Bu yıl daha yazın yazın felç oldu ya.
Tövbe yarabbi tövbe. Kim bakıyor ya?
Karısı bakar, kim bakacak? Kızı var, karısı var.
Allah'ım ya. Bir daha minibüse geldiğimiz zaman.
Şeyin esne emekliliği yapacakmış ama oğlanın şey olmamış.
Neyi?
Razılığı olmamış.
Niye?
yetmiş milyon tutuyormuşmuş.
He.
Onun için şey etmemişler. E, altmış beş lira yazıyorsun demişler.
He.
Hadi kalan e, şeyi Duran'ın Duran'ın karısına daha varmış. sekiz ay mı varmış? Bir şey, kaç ay var dedi, bir şey dedi, yaptırıyormuş.
He.
elli sekiz milyon ödeyeceğimiş.
He. Niye onlarınki çok ya?
Ne bileyim ben.
Nihat'a mı şeye mi? Karısına mı?
Ben karısına benim Nihat.
Ya emekli olsa iyiymiş ya.
Demiş ama olsun ne yapsın. Ne, e, düğün olacak, şey edecek işte, kolay değil kardeşim.
Ya tamam da.
Burayı bekitmişler bak.
He, burada cenaze namazı kılıyorlardı.
Niye bekitmişler ya burayı?
Adamın tarlası kim? Sebahattin Hanım.
Bu yanına şeyin, Muammer Gil'in, o yanına Sebahattin'in.
He, bilemem kim o. Şunu kapatak. Mezarlığa girdik.
Ay, ya sonumuz bura hemen. Yerimiz, yurdumuz bura.
Mezarlıktaki tüm mümin ve müminatlar için, şehidimiz için Lillahil Fatiha.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Maliki yevmiddin. Tamam hadi.
Dur. Dönek de öyle.
Ha, motor geliyor.
Nereden?
Daha.
Bize mi bekliyormuş motorda kimse?
Kim, kim lan o Veysel ya?
Veysel mi?
Hmm. Bir şöyle bir kıyale. O bu yana mıydı? Nereydi?
Ha, şöyle durdu bak videomuz. Ana.
Ne yaptın lan?
Anca açtık ya. Açmamış demin.
Hadi. Hadi hayırlı yolculuk.
Araba hiç stop etmemiş değil mi?
Stop etme.
Kokutun sevmiyorum ben koku, parfüm kokusunu ya.
Parfüm mü lan bu? Kolonya ya.
Kokulu ya, görmüyor musun?
Yo.
Ben koymadım onu. En, en kral parfüm olsa yine sevmiyorum.
Hala koku. Kokuyu ben de çok sevmiyorum da kolonyanın kokusu bir şey değil ki.
Ama parfümlü kolonya.
Bilmiyorum parfümden haberim yok.
Ay, kolonya kokmadı.
Burnum koku almıyor ki benim. Zor alıyor zor. Sanki de tıkalı.
Burada da mezarlıklar var ama.
E, bura Karamezerlik işte.
He.
Burada bura ne zamanmış biliyor musun? Şey kaya başında duruyorlarmışmış.
Kokuttun abla şunu ya.
He Kara, şeyde kaya başında duruyorlarmışmış o vakit.
He.
O zamanın mezarlığı bu.
He.
Orada da mezarlık çıktı yani şeyde oralar yaparken.
Ha, kaya başında mı duruyorlarmış o zaman?
Tabii ki orada da mezarlık çıktı. Yine kaya başı yine köy oldu bak.
Videomuzu sıfırlayak dur.